Merhaba, hoş geldiniz. Bugün iki tane oyun üzerinden 865 ile 888'in oyun performans kıyaslamasını yapacağız. Daha önce benchmarklar üzerinden 888, 865 ve 8 Gen 1'in kıyaslamasını yapmıştım. Tabii ki orada video testi de vardı ama insanlar güçlü işlemciyi genellikle ne için arıyor? Ya cihaz akıcı olsun diye arıyor ya da oyun oynamak için arıyor. Bu videoda 865 ve 888'in bile, ki 888 sorunlu vesaire diyoruz ama bence bu testte gayet iyi sonuç çıkarttı. Tabii ki olması gereken bu değil ama kötü ününe rağmen iyi sonuç çıkarttı diyebiliriz. Ne yalan söyleyeyim, 865 tarafında da biraz şaşırmadım değil. İşin özeti şu. Hani 7 Plus Gen 2 diyoruz. MediaTek Dimensity 8100 diyoruz. Hatta alabiliyorsanız 8 Plus Gen 1 ve 8 Gen 2 diyoruz. Benim oyun için bu işlemcilerde diretmem anormal değil. Veya ciddi bir oyuncuysanız fan gerektiği anormal değil. Burada vereceğim verilerle bunu anlayacaksınız. Ayrıca bir çıkarım daha yapmak lazım. Eğer 865 ve 888 bu haldeyse tabii ki 778G ile bir cihazı bu teste sokmak lazım ama 778G ile bir cihaz nasıldır? Burada yine son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bende S20 FE var 865 olarak. Bazı başka testlere baktığımda mesela Mi 10T Pro'nun, Mi 10T'nin 865'inin biraz daha iyi çalıştığını gördüm. Bunları oturup yan yana koyup test etmek lazım, kıyaslamak lazım. Samsung'un biraz başarısızlığına yorabiliriz bunu. Niye olduğunu bilmiyorum. Ama işin özeti şu. Evet, biz 865 ile 888'i kıyaslayacağız ama şunu anlamak gerekiyor. Bu işlemciler bile, ki bunlar amiral gemisi işlemciler, yeni çıkan yeni nesil oyunları en yüksek grafikte stabil bir şekilde oynatmaktan acizler demeyeyim, çok stabil bir şekilde oynatamıyorlar diyeyim. Zaten ben size değerleri verdiğimde bunu göreceksiniz. Şimdi iki tane oyun testi. CarX Street ve Genshin Impact. Benim bu iki oyunu seçmemin sebebi ikisinin de yüksek grafiklerde ekran kartına çok ciddi manada yük bindirmesi. Zaten değerlerin üzerinden tek tek geçeceğiz. Yani Wild Rift 120 FPS denemek istiyordum. Yani gerek yok. Hem çok zaman alıyor açık konuşmak gerekirse, kısa bir test yapsanız bile. Hem de bazı uğraşılması gereken başka detaylar var. Niye PUBG yok? Oyunların kontrol edilebilir olmasını istedim. Benim bu işi tek testte, tek tek hamlede bitirmem gerekiyor. Yani PUBG'de bir haritaya girip hemen 5 dakikada ölürsem teste tekrar başlamam gerektiği için ve PUBG'nin de o kadar çok yük bindirmediğini düşündüğüm için bu iki oyunu en yüksek grafiklerde oynadım. Şimdi ilk testimiz, ilk kıyaslamamız CarX Street. Bu oyunu en yüksek grafiklerde oynadım. Bu oyunda 30 FPS kilidi var. iOS tarafına daha yeni açtılar ama Android tarafına daha FPS kilidini açmadılar. Zaten FPS kilidi olsa ne olur, olmasa ne olur? Hani bu cihazlar sabit 60 FPS, sabit 50 FPS verebilir mi bilmiyorum. Hani çok zorlamaları lazım GPU'yu. Şimdi ilk olarak sıcaklıklar. 11T Pro başlangıçta ön tarafta 33,5, arka tarafta 30,5 derece. %89 pille başlamış. Xiaomi'nin power monitörü 34 derece sıcaklık raporluyordu. 15 dakikaya yakın bir oynanışın sonunda ön tarafta 49 derece, arka tarafta 45 derece. Pil olarak %80 pil kalmış, %9 pil yedi. Power monitörü raporladığı sıcaklık 48 derece. Şimdi bir diğer tarafta S20 FE ön tarafta 32-33 derece ile siz onu 33 derece kabul edin başlıyor. Arka tarafta 33,5 derece. %81 pil ile başlıyoruz S20 F'de. Samsung'un PerfZ'si 31 derece raporluyor. İşin sonunda ön tarafta 49 derece, arka tarafta 50 derece sıcaklık ölçüyorum ben S20 FE ile 15 dakikalık bir oynanışta. Pil olarak da %81'den %73'e bir düşüş var. %8'lik bir pil kaybetmiş. PerfZ'nin gösterdiği değer de 46 derece. Şimdi ben ekrana ikisinin de FPS grafiğini koyarım. Siz de Siz de bunu durdurup inceleyebilirsiniz. Şimdi benim burada gördüğüm şey şu. 26.3 derece FPS ortalaması var 11T Pro'nun, 21.3 derece FPS ortalaması var S20 FE'nin. Yalnız S20 FE'nin grafiğinin sonunda görürsünüz. Bir 1 dakikalık 0 FPS ölçümü var ve bu ortalamaya etki ediyor desek siz bunu ortalama 22.5 FPS olarak alabilirsiniz. Burada sonuç şu. 4 FPS'de olsa 888 tamam ben buradayım diyor. Tabii ki şurada şunu söylemek lazım. Ben denedim ama yapamadım. Böyle birebir aynı senaryoyu uygulayamıyorsunuz oyunda. Hiçbir oyunda uygulayamazsınız. Normalde bunları çok sabit bir senaryoda test etmek lazım ama mümkün değil. Şehir dışı ile şehir içerisinde FPS çok değişiyor. 11T Pro ile şehir dışında biraz daha fazla gezindim. S20 FE ile şehir içinde daha fazla dolaştım. Bunu söylemek lazım. Bir nevi 11T Pro'ya kıyak geçmiş oldum ama bunun da pek bir önemi yok. Çünkü zaten sen normalde oynatman gereken bir şey şehir için normal. Orada da 21-22 FPS ile geziniyorsun ortalama olarak. Öbürü de 26 FPS. Hadi yani çok kıyak geçtik. O da 22 FPS. Hani hata payını falan filan sayarsak gelişim yok dersin. Böyle bir yorum çıkabilir. Burada benim gördüğüm şey şu. S20 FE ilk stabilite kaybını 1. dakikada yaşıyor. Sonra bir kendini topluyor. Belli bir süre sabit gitmeye çalışıyor. Bundan sonra 3. dakikaya geldiğimizde tamam patlıyor ve kademeli bir şekilde kendini indiriyor. Böyle bir 20 FPS, 18 FPS civarlarında kendisini sabitlemeye çalışıyor. 11T Pro'ya baktığımızda bir 8. dakikaya kadar, evet 4. dakikada bir stabilite kaybı var. 4. dakikaya gelesiye kadar tabii benim şehir dışında olmamın da etkisi var burada ama bayağı bir 30 FPS'i zorluyor ama 4. dakikada, hatta 4 dakika 30. saniye tamam dalgalanmaları görüyoruz. Sonra bir 6. ile 8. dakika arası kendini bir topluyor. Bunu topladıktan sonra 8 ile 15 dakika arası hep bir dalgalı FPS. Ve açık konuşayım, ortada bir stabilite yok. Burada gelgitlerden ziyade sabit 20 FPS civarında gezinmesini ben çoğu kişinin tercih edeceğini düşünüyorum. İki cihaza çok güçlü işlemciler var diyoruz ama aldığımız sonuç çok da hoş değil. Burada karar vermek size kalmış. Uygulamanın işlemci kullanımını program ayrı bir şekilde ölçüyor. CarX Street işlemciden %31 kullanmış S20 FE'de, 11T Pro'da %35 kullanmış. Bunu söyleyeyim, çok önemli bir detay değil bu. Şimdi sıcaklık, işlemci sıcaklığı. S20 FE'de işlemci sıcaklığı yani CPU sıcaklığı 61.8, GPU sıcaklığı 56.3, batarya sıcaklığı 41 derece. 11T Pro'ya baktığımızda işlemci sıcaklığı 67.2, GPU sıcaklığı 66.7, batarya sıcaklığı 39.5. Şimdi buradan çıkarmamız gereken sonuç şu. Programın ölçtüğüne göre evet 888 865'ten daha fazla ısınıyor. Bunu dışarıya dağıtıp dağıtmaması ayrı bir mesele ama 888'in ısındığını, ısınmasına rağmen Xiaomi'nin işlemciye zorlama payını daha fazla bıraktığını söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi mesela dedik ki GPU sıcaklığı 66.7, bir diğer tarafta 56. İki cihazın ekran kartları arasında 10 derecelik bir sıcaklık var ama işin daha vahim tarafı mı dersiniz? CarX Street'te ortalama GPU kullanımı S20 FE'de %90, 11T Pro'da %66. Aslında yani 11T Pro'nun daha Gidecek çok yeri var. 865'in limitlerine dayanmışız. 888'in daha çok gidecek yeri var. Bir fanla desteklenirse bir 45 FPS'i sabit alırsınız siz bunda. FPS kilidi kaldırıldığında. Böyle bir detay var. Son olarak güç kullanımları. S20F'nin ortalama gücü 4.5 Watt, 11T Pro'nun 6 Watt. Şimdi son olarak watt başına düşen performans yüksek olan daha iyi, bunu söylemek lazım. 11T Pro 4,53 FPS veriyor watt başına. S20 FE yani Snapdragon 865 watt başına 5 FPS veriyor. 865'in daha yüksek çıkmasını beklerdim. Samsung'un güç yönetimi beceriksizliğine yoruyorum diyeyim ben bunu. Ya bunun daha yüksek olması gerekiyordu. Bunu daha iyi yapan cihazlar var ama tabii ki onların güç tüketimine de bakmak lazım. Bunu söyleyeyim. Şimdi bunu söyledikten sonra Genshin Impact'e geçelim. Öncelikle 11T Pro'nun sıcaklıkları. Ön tarafta 32,5, arka tarafta 30 derece. %78 pil ile başlıyoruz. Xiaomi'nin Power monitörü 31,7 derece raporluyor. 10 dakikalık, 8-10 dakikalık bir oynanışın sonunda ön tarafta 48, arka tarafta 45 derece. Pil olarak %70 pil kalmış. Power monitörün raporladığı sıcaklık 48,4. S20F tarafına geldiğimizde yine 10 dakikalık bir oynanış. Ön tarafta 30 derece, arka tarafta 31 derece. Pil olarak %72. Power monitör 28 dereceyle başlıyorsunuz ama oyuna girdiğiniz an birkaç saniye içerisinde 32 dereceye fırlıyor. Siz 32'yi de alabilirsiniz. Bu 10 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 46 derece, arka tarafta yine 46 derece. Yani küsuratları ben yuvarladım. Pil olarak da %65 pil kalmış. %72'den %65'e. Persi'nin gösterdiği sıcaklık %46. Şimdi bunu söyledikten sonra şunu baştan söylemek lazım. Genshin Impact'te benzer bir rota çizmeye çalıştım. İşaretledim ve o yoldan yürüdüm Mondstadt'ta. Sonra olabildiğince aynı düşmanlarla savaşmaya çalıştım. Şöyle bir durum var. 11T tarafında bir ışınlanmam gerekti. Bir de yemek yemem gerekti. Bazen grafikte o FPS'i zıplattı. Çok mühim değil. Hani oradan ufak bir 2 FPS kırparsanız kırparsınız. Şimdi işin özetine gelelim. 50 FPS ortalama veriyor 11T Pro. S20F ise 42.3 FPS veriyor. Küsuratları sallayın, birisi 42, biri 50. Vakti zamanında bir arkadaşımız Genshin Impact testinin altına şöyle bir şey yazmıştı. Ya bunu başka alanlarda denemeniz, böyle daha yoğun grafikli alanlarda denemeniz gerekiyor diye. Ya arkadaşlar zaten bu oyunun başında bile bu cihazlar yamuluyor en yüksek grafikten. Orada yaparsam 20 FPS göreceğimiz yerler var. Çok net bir şekilde söyleyeyim ben size. Bunu 20 FPS olarak göreceğimiz yerler var. Ben bu oyunu bilgisayardan da oynadım. Telefondan denemedim o grafikleri. Ama o efekt yoğunluğunda geleceği yer bu. Bunu söylemek lazım. O yüzden her zaman için ben oyunun başında denemeyi daha mantıklı buldum. Aynı rotada, aynı senaryoda denemeye çalıştım. Şimdi benim gördüğüm şey şu. Siz de zaten grafikleri görüyorsunuzdur. S20 FE yani 865 yani Samsung'un güç yönetimi kontrollü bir şekilde kendisini aşağı çekme eğiliminde. Ve şunu da söyleyeyim, yani mesele savaşmaksa, mesela bir yetenek kullanıp grafik yoğunluğunu arttırmaksa ben bunu S20 FE'de daha fazla yaptım. Ama çok dikkate değer bir detay mı tartışılır. Arkaya görüntüleri zaten serpiştiririm. Bakın grafiği görüyorsunuz. S20 FE nispeten daha aşağı grafikte daha düz bir çizgi çizme eğiliminde. 11T Pro ise en başta sürekli bir yüksek FPS'i zorluyor, zorluyor, zorluyor ama 6. dakikada tak diye çakılıyor. Tabii ki oyunun her safhasında sürekli aynı GPU yükünü bindirmiyor. Ama bir şekilde bu grafiği değerlendirmek lazım. Bu iki grafik arasından ya şu FPS stabilitesi daha iyi, bu FPS stabilitesi daha iyi. Orada ona karar vermek size kalmış. Ama özellikle söylemek lazım. Oyunun başında belli bir süre 60 FPS Aldığınızda hani evet bu iyi oynatıyor hissiyatına kapılıyorsunuz 11T Pro'da. S20 FE performansını daha hızlı kısıtlama eğiliminde. Hoşnutsuzluk yaratıyor mu? Oraya siz karar verin dediğim gibi. S20 FE ikinci dakikada gerçekten stabilite kaybetmeye başlıyor. Ayrıca S20 FE bir 7. dakika, 7. 8. dakikada artık bir tık daha, bir kademe daha FPS stabilitesini kaybediyor. 11T Pro tarafında daha dengesiz bir grafik mevcut. Ancak o da 6. dakikadan sonra bir nevi iptal. Hani bir çıkma denemeleri var. 8. dakikada ise iyice iptal oluyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Bunun uzun vadeli testini yapmadım ama bu oyun testini bir saate yayarsak 888'in 865'e kaybedeceğini düşünüyorum. Ancak böyle bir oyunda fan kullanıldığı düşünüldüğünde 888'i tercih etmek daha yüksek güç tüketmesine rağmen daha mantıklı olabilir. Çünkü GPU yani ekran kartı kullanımında göreceksiniz. 11T Pro'nun hala bir payı var. Burada evet 888 daha fazla ısınıyor ama hala ekran kartında eğer siz termal olarak desteklerseniz gideceği yol var. Bunu söylemek lazım. Şimdi CPU kullanımı, işlemci kullanımı 865 %37.6 kullanmış. 888 %43.3 kullanmış. Bu değeri vermek istedim. Üzerine çok durulması gerekmiyor. Sıcaklık kısmı 865'in CPU sıcaklığı 66, GPU sıcaklığı 61,9, batarya sıcaklığı 39,9. 888'in CPU sıcaklığı 68.4, GPU yani ekran kartı sıcaklığı 67.8, batarya sıcaklığı 39.4. Ekran kartı tarafındaki 6 derecelik fark az bir fark değil. Hala aslında S20F'nin yani 865'in gideceği yol var ama gitmiyor diyebiliriz. Şimdi ortalama ekran kartı kullanımı bu 865 tarafında %90 yani limitlerde geziyoruz. 11T Pro tarafında %75. Hata payı ekleyin %80. Hala %10'luk bir fark var. Bunu FPS'e vurarsanız mesela 50 FPS ise o %10 daha kullanın 55 FPS olsun. Daha grafik yoğunluklu bir sahnede daha yüksek FPS. Yani hala gidecek tarafı var. Buradan şunu anlıyorsunuz. O 8 Gen 1'ler, 7 Plus Gen 2'ler, 8 Plus Gen 1'ler bunların GPU gücü boşa değil. Ya çok güçlü işlemciye ihtiyacımız yok. Böyle oyun oynuyorsam var. Tabii bunu termal olarak desteklediğin sürece. Son olarak güç kullanımı, güç tüketimi. 11T Pro'da burada değer 6 Watt iken S20F'de yani 865'te 4,9 Watt. Burada watt başına düşen FPS'de 11T Pro'da 8,4, S20F'de yani 865'te 8,63. Yine burada aynı CarX Street'te olduğu gibi ben 865'in daha iyi olmasını beklerdim. Bunu söylemek istiyorum. Sonuçlar biraz şaşırtıcı. Bu değerleri verdim. İki tane oyun test ettim ve bu iki oyunun da yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki normal şartlarda bunları daha uzun test etmek lazım ama benim kullandığım program 15 dakika süre verildiği için ben bunu 15 dakikanın üzerine çıkaramıyorum maalesef. Eğer bir gün kanal çok büyürse ben bu cihaz testlerine elimden geldiğince devam etmek istiyorum. Bunun süresini de satın alırım ama şu an satın alma gibi bir durumun söz konusu değil maalesef. Yoksa benim en yapmak istediğim testlerden birisi bunlar ama limitasyonlar, yapacak başka bir şey yok. Şimdi bizim buradan anlamamız gereken şey şu. 865 10.000 TL iken, 11.000 TL iken eğer mesele oyun oynamaksa GT2'yi bir kenarda bırakıyorum. Hani GT2 12.000 lira. Ne 2.000 lira fark var. GT2 de buna benzer bir performans gösterecektir. Veyasını söylüyorum, 256 GB'ları ele alırsak 15.000 TL 11T Pro, 15.000 TL GT2, 12.000 TL S20 FE. Eğer mevzu bahis oyun oynamaksa 888 %70'lerde geziniyor. 865 %90'larda geziniyor bu oyunlarda ki bu oyunlar Android tarafında bulabileceğiniz ağır oyunlardan. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela Oyunsa, gerçekten oyunsa MediaTek Dimensity 8100'e bakabiliyorsanız bakın. Hani X4 GT var sadece. Ve başa dönersek eğer mesela oyunsa 12.000 TL S20 FE'yi veya 865'li bir cihazı alıp fan alabilirsiniz. Özet geçmek gerekirse. Çok ciddi bir oyunculuk mu istiyorsunuz? 865 ve 888 bile sizi tatmin etmeyecek. Mesele şu. Abi ben oyun da oynayayım, pili de iyi gitsin. İşlemcisi iyi olsun yani. Kamerası da iyi olsun. Ekran da iyi olsun. Her şey iyi olsun. Ama benim 15.000 TL bütçem var. Vallahi hocam öyle bir cihaz varsa söyle ben kendim alacağım. Hakikaten bunların hepsini bir arada sunan bir cihaz varsa ben alacağım yani. Olur ben alacağım. Ama öyle bir cihaz yok. GT2 böyle bir cihaz mı? Değil. Yani onda da 888 var. 888'in ne yaptığını görüyoruz. Böyle kusursuz kemik gibi bir oyun sunmuyor. Şimdi biz bak burada benim yaptığım test 10 dakika. Kendimizi kandırmayalım. 10 dakika oynamayacağız biz bu oyunları. 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika oynayacağız. Ya bir Wild Rift'e girseniz hani Wild Rift bunlardan çok daha hafif bir oyun ama 20 dakikada maçtan çıkmıyorsunuz. Yani 10 dakika Genshin Impact'te oynadım. Oynadığım oynanışta böyle aşağı yukarı FPS gidip geliyor. Stabil bir FPS alamıyorsunuz en yüksek grafiklerde. Ben grafik düşürürüm, o zaman bir şey diyemem. O yüzden mesela oyunsa daha güçlü cihazlara bakmak ve ne olursa olsun 300-500 lira hiç bakmayın eğer ciddi oyuncuysanız. Bir fan almak çok çok mantıklı. Bakalım bana fan gönderen olursa firmalardan fan ve fansız performans nasıl oluyor, güç tüketimi nasıl oluyor diye bu programla test ederim. Olmazsa kendim de bir tane 300-400 liraya fan satın almayı düşünüyorum. Sonra satarım, belli olmaz. Belki de kullanırım, hoşuma gider. Durum bu şekilde. Kısa bir video yapmak istiyordum ama bayağı uzun olacak sanırım. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.